Dün her şey şöyle başladı. Her şey başlarken PurpleBixi insanların hak ve özgürlüğünü korumak için bir tweet atmıştı. Adalet isterim diyene gözaltı, şeriat isterim diyene ses yok. Eylem yapana korona var diye gözaltı, siyasi partiler salonları doldurunca ses yok. Bizim de problemimiz bu. Ses yok. Kutuplaşmanın zirvesindeyiz. Herkes taraf ve taraflar birbirinin düşmanı. Taraf değilsen bile tarafı ilan edilip terörist damgası yiyorsun. Ee, insanı yaşat ki devlet yaşasın ilkesi unutulmuş durumda. Sadece onlar ve diğerleri var. Allah sonumuzu selamet eylesin. Görüyorum ki siz diye hitap eden ve sadece küfredebilen troller geldi. Bunların P K K ve FETÖ'den farkı yok. En az onlar kadar bölücü ve nefret merkezidirler diye başlayan bir <clears throat> gündem vardı. Daha sonra olayların ilerlemesiyle beraber Türk istikbalinin evladı başını eğmez. Başını eğmesi gerekenler zulmedenler ve zulme sessiz kalanlardır diye bir tweet daha attı PurpleBixi. Bunun üzerine bazı öküzler teröristsin yani değil mi? Kardeş P K K, FETÖ, FETÖ sizi C I A yönetiyor diyerekten ee, yorum atmaya başladılar, mention atmaya başladılar, mesaj atmaya başladılar. <coughs> Biliyorsunuz ki okey olmadığım nadir konulardan birisidir bu konu. Ve sinirlendim. Onun üzerine tıpkı az önceki arkadaşın söylediği gibi aynısı benim de başıma geldi yani. Hatta benim e, Twitter hesabım spamlenmiş falan, bana Twitter bildirimi attı işte şu tweetlerin şikayet ediliyor. E, biz inceledik ama kaldırmaya gerek görmedik tarzında. Dedim eyvallah kardeş. <laughs> Sağ ol ya. Ondan sonra mail falan geliyor. Hesabına giriş yapılmaya <laughs> çalışılıyor diye yani. Komiksiniz amına koyayım. Bunun üzerine şöyle bir tweet attım. Attığım tweetlerden e, troller terörist diye attığım tweetlerden dolayı troller terörist diye mesaj atıyorlar. Önce Fethullah Gülen denen orospu çocuğunu övdüğünüz tweetlerinizi silin, sonra abdest alıp benim adımı ağzınıza alın. Burada zaten üstüne alınması gereken bazı şeyleri üstlerine alındılar diye tahmin ediyorum. Terörle adımı anacak adamın alnını karıştırırım. Türk milletinin düşmanlarının yeri ayağımızın altıdır. Şimdi bunu söyledikten sonra terörist diyen kısım, ki sanırım bunu gördüler, bunun altında da varlardı ama azaldı. Azaldılar. Çünkü hani, hani biliyorum ulan ne olduğunuzu, amına koyduklarım, biliyorum ne olduğunuzu. İşinize gelmeyen herkesi terörist diye suçlayamayacaklarını artık öğrenmeleri lazım. <coughs> Neyse sonra e, daha az ama benim daha garipsediğim insanlar geldi. Şöyle. <clears throat> Türk milletimi içindeki sağcıyı gizleyemiyorsun.
Ne alaka, benim de hiçbir fikrim yok. Yani yorumlarda hala görebilirsiniz silmedilerse. Ben hepsini engelledim daha fazla uğraşmamak adına. İşte birisi şey yazmış. İşte tam bir ne İyi Parti kafası. Bak sen bak bak bak. Tam bir İyi Parti kafası. Türk milletini her şeyden önemsiyor. İnsan haklarından bile daha önemli. Lan zaten insan hakları ihlali Türk milletine yapılıyor şu an. Hani herifle aslında aynı şeyi savunuyoruz. Ama herif orada Türk kelimesi geçti diye faşist diyor, sağcı ilan ediyor, bilmem ne partici ilan ediyor. Ki üzüleceği bir şey yaptım. Meral Akşener sesini çıkarmadığı için birisi Meral Akşener'i uyandırsın diyerek bir yineleme yaptım. Buradan üzülebilir, ha İYİ Partili değilmiş tüh diye. Orası apayrı bir mevzu. Sonra dedim ki bu arkadaşlara da sanırım bir cevap vermek lazım. Ki beş altısının profiline girdim baktım. Ee, dertlerine baktıktan sonra anladım profillerine. Yani profillerine girip bakınca, favlarına bakınca ya da bazı e, partilerin, ki hangi partiyse artık R T'lerine bakınca dertlerini anlayabiliyorsun, anladım. Orada da yazdım Türk milleti dediğim için faşist ve sağcı diyen olmuş. Siz de bebek katili Apo'nun dalgasını ağzınızdan çıkarın, ondan sonra benimle muhatap olun. Yani bir sağ vurduk, bir sağdan astık, bir soldan astık. <laughs> Çünkü hani yapacak bir şey yok. İki tarafı da eleştirince insanlar var olan olayı unutup bir anda sana saldırmaya başlıyorlar. Hani ortada bir sıkıntı var. İnsanlara zulüm ediliyor. Gençlerin özgürlükleri kısıtlanıyor. İnsanlar şiddet görüyor. Bir anda bunu bırakıp sana saldırmaya başlıyorlar falan. Ee, üzülmedim, merak etme. <clears throat> Üzülecek bir şey de yok yani. Şunlar için üzülmem. Daha sonra işte canım atamın bir fotoğrafını paylaştım. Bu şekilde sabah kalktığımda bitmişlerdi. En azından sabah bitmişlerdi yani. Şu an için yoklar. Ha tekrar gelirlerse yine Allah'a şükür e, baş edecek gücümüz var. Merak etmeyin.